Merhaba arkadaşlar, hayırlı günler. Ben sizinle bu güzel örneği paylaşmak istiyorum. Ben bunu bayan yeleği olarak başladım. Ama siz isterseniz bayan yeleği, bebekler için, yetişkinler için neyle kullanmak isterseniz battaniyelerde bile çok hoş olabilir bu kalın iplerle. Bu her bir sıra üç tane ilmekten oluşmakta arkadaşlar. Bunların her biri üç ilmek. Ben bu ipim biraz kalın olduğu için aralarına bir koydum. Sizin de eğer ki ipiniz orta kalınlıkta kalın ise bir ilmek koyun. Yani her örnek için dört artı bir koyduğunuz zaman sayısını o şekilde ayarlayabilirsiniz. Ama eğer ki ipiniz ince bir ipse e, aralara iki koyacağınız için beş artı iki ilmekten oluşmakta olacak arkadaşlar. Ona göre sayılarınızı ayarlayabilirsiniz. Bu sayıların üzerine artı iki koyduğunuz zaman da onlar da kenar ilmekler olur ve size daha da yardımcı ol-, olabilir. Eğer ki yine sayılarda da takıldığınız yer olursa yazabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi biz sayımıza geçelim. Benim ipim, şimdi örnekte anlatacağım ipim biraz ince olduğu için ben beş artı iki şeklinde oluşan bir sayıyla başladım arkadaşlar. Siz de daha yeni söylediğim gibi ipinizin inceliğine, kalınlığına göre ayarlayabilirsiniz. Şimdi örneğin kurulumuna geçelim. Bizim zaten beş artı iki şeklinde ben başlamıştım ipin ince olduğu için. Şimdi iki tane ters örgü yapıyoruz. Bir sıra bu şekilde gidip gelelim. Ondan sonra örneğin kurulumuna geçeceğim. üç tane düz örgü. iki tane ters. üç tane düz örgü. iki, iki ters. üç tane yine düz örgü. Ve son iki tane kenar ilmeğimiz var. Şimdi arka taraftayız. Burada arkada tersi ters, düzü düz örüyoruz. üç tane ters örgümüz var. iki tane düz örgümüz var. üç tane ters yine. iki tane düz. iki, üç, bir, iki, bir, iki, üç.
Şimdi ön taraftayız ve örneğin kurulumuna geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi bu kenar ilmekti zaten. Bu da şimdi ters örgümüzü ördük. Bir tane artırma yapıyoruz. üç tane düz örgümüzü birlikte alıyoruz. Bir tane artırıyoruz. İki tane aradaki ters örgümüzü yapıyoruz. Bir tane artırıyoruz. üç tane düz örgümüzü birlikte alıyoruz. Yine bir artırma, iki tane ters örgümüz var. Burada bir tane artırma, bir ta-, burada üç tane düzümüzü yine birlikte alıyoruz. Bir artırıyoruz, iki ters örgü, bir artırıyoruz, üç tane düz örgüyü birlikte alıyoruz. Ve bir artırma ve kenar ilmekleri. Şimdi kurulumu ilk başta bu şekilde başlıyoruz. Ve yine arka tarafta tersi ters, düzü düz ama artırdığımız ilmekleri ters örgü yapıyoruz arkadaşlar burada. Artmalarımız ters örgü, yani haroşa örgü olacak. üç, bir, iki tane düz. Bak bu artırdığımız ilmek mesela. bir, iki, bir, iki, üç, bir, iki. Şimdi yine ön taraftayız. Burada yine bir sıra tersi ters, düzü düz örelim arkadaşlar hep birlikte. üç, bir, iki, bir, iki, üç, bir, iki, bir, iki, üç, bir, iki, bir, iki, üç, bir, iki. Şimdi yine arka taraftayız. Arka tarafta da yine tersi ters, düzü düz örüp gelelim arkadaşlar.
Evet, yine ön taraftayız arkadaşlar. Örnek şu an pek belli değil. Birkaç sıra daha yaptığımız zaman örnek daha da belli olacak. Şimdi yine ilk baştaki kurulum gibi yapacağız. Yani tekrarlayacağız onu. Ters örgüleri yaptık. Bir tane artırıyoruz. Üç tane düz ilmeğimizi birlikte alıyoruz. Bir artırma, iki tane burada ters örgümüz vardı aralarda. Bir artırıyoruz. Üç tane düz örgüyü birlikte alıyoruz. Biraz zor oluyor arkadaşlar video çekmesi boynumda ördüğüm için. Bir tane artırıyoruz. İki tane ters örgü yapıyoruz. Bir artırıyoruz. Üç tane ilmeği birlikte alıyoruz. Bir artırıyoruz. İki ters örgü. Bir artırıyoruz. Üç tane ters örgüyü birlikte alıyoruz arkadaşlar. Bir tane artırıyoruz. İki tane ters örgü. Şimdi arka sırada tersi ters düzü düz örüp gelelim. Şimdi ön taraftayız. Yine ön tarafta da tersi ters düzü düz örüp gelelim. Şimdi arka taraftayız. Arka tarafta da yine tersi ters düzü düz örüp gelelim arkadaşlar. Şimdi gidip geldik. Örneğimiz biraz daha belli olmaya başladı. Sizinle yine bir örnek daha yapacağım arkadaşlar. Sonra da bitiririz zaten. Çünkü hepsi birbirinin tekrarı olmuş olacak yoksa. Şimdi yine ön taraftayız. Ön taraftan bir örnek daha kurulumu yapalım hep beraber. Şimdi burada kenar ilmeğimizi alıyoruz. Bir tane ters örgü, bir artma, üç tane düz örgüyü beraber alıyoruz ve bir artma yapıyoruz. İki tane ters örgü, bir artma ve üç tane düz örgümüzü birlikte alıyoruz. Bir artma, iki tane ters örgü, bir artma, üç tane düz örgümüzü beraber alıyoruz. Bir tane artma, iki ters örgü, bir tane artma, üç tane düz örgüyü birlikte alıyoruz. Bir artma, Ve bu sırayı da bu şekilde tamamlamış olduk arkadaşlar. Şimdi bir sıra arkadan gideceğiz. Bir sıra önden, tekrar bir sıra arkadan, yani toplam üç kez gidip gelelim. Sonra örneğimize tekrar bakalım. üç sıra gidip gelince şimdi örneğimiz biraz daha belli olmaya başladı. Şimdi yerine ilk baştaki gibi devam edeceğiz arkadaşlar. Yani birbirinin tekrarı olmuş olacak. O yüzden videoyu uzun tutup da sizi sıkmak istemiyorum. Bu şekilde devam ediyor. Dediğim gibi ipin inceliğine göre sayıları ayarlayabilirsiniz. Eğer ki ipiniz benim bunu yaptığım gibi ince ise beş artı iki şeklinde ayarlayın. Eğer ki bu örnekteki gibi kalın bir ipse dört artı bir şeklinde ayarlayabilirsiniz. Model çok kolay bir model arkadaşlar. Yeni başlayanların bile yapabileceği bir örnek. Eğer ki takıldığınız bir yer olursa her konuda, sayılarda, örnekte yazabilirsiniz, sorabilirsiniz. Eğer ki kanalıma abone olup da bana destek verirseniz sevinirim. Herkese iyi günler. Hoşça kalın.